Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden, özellikle tatlarıyla, lezzetleriyle, doğasıyla ve kültürüyle bizleri bizden eden bir ilimiz ve ilçemiz Gaziantep Şehit Kamil'den sizlerle beraberiz. Yanımda hepinizin ağzına layık tatları sizlere sunan genç bir işletmeci bulunmakta. Mert Bozkurt Beyefendi ile tanıştıracağım sizleri.
Yaklaşık beş yıldır burada, yani on yaşımdan beri burada çalışıyorum. Burayı işletmekle meşgulüm. Yani yaklaşık üç yıldır da ben de benim adıma çalışıyor. Yani işimi severek yapıyorum. Lezzetlere yani kendimizi de kataraktan, kendi bildiklerimiz baharatları da kataraktan bu işe önem veriyoruz.
Kendi emeğinizi ve tecrübelerinizi lezzetlerinize aktararak daha güzel bir lezzet elde etmişsiniz ve burada da ona göre bir sunum gerçekleştiriyorsunuz.
Evet, doğru.
Peki e, ekran başındaki izleyenler buraya geldiklerinde sizleri bulabilmek amaçlı, ulaşabilmek amaçlı nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Ee, İsot Köfte İbrahim'in adına Instagram hesabımız var. İbrahim'le zaten merkezi konumdayız. Wilmar Market'in önündeyiz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Ben inanıyorum ki herkes sizlerin tatlarını, lezzetlerini tatmak isteyecektir. Son olarak ekran başındaki izleyenlere sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Burada sevgimizi kataraktan her şeyi müşterilerimizi sonuna kadar bekliyoruz. Buradayız hep birlikte.
Vermiş olduğunuz bilgiler için tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz. Gelmiş olduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenlerimiz, sizleri görmüş olduğunuz gibi tamamıyla hem geçmişten bugüne gelen tecrübesiyle gerçek anlamda bütün lezzetleri de birbiriyle harmanlayarak, sevgisini de katarak sizlere sunum yapan genç bir işletmeciyle tanıştırdık. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Gaziantep'te kaldığı yerden devam edecek. Hoşçakalın.